Başlamak istiyorum. Aslında formatımız çok bambaşkaydı, panel olarak düşünmüştük ama e, buraya çıkıp da gerçeğin ne olduğunu söylemek e, belki yine e, Hülya'nın dediği gibi benim için çok uygun. Neden? Çünkü gerçekten her şeyini herkesle tüm açıklığıyla paylaşan biriyim. Gerçekten ağladığımı, gerçekten üzüldüğümü, gerçekten mutlu olduğumu, gerçekten başkalarının başarılarıyla kendi başarım gibi gurur duyabildiğim için e, ve bunu gerçekten içimde hissettiğim için ve belki de gerçekten lafını en çok kullandığım için e, bu konuşma içeriğinde beni de düşündüler. Çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
E, bu kadar değerli hanımefendilerle beraber bu panelin içerisinde ya da bu oluşumun içerisinde olmak çok çok kıymetli. E, ama tabii şunu da söylemek lazım. Madem ki bu bir kadın zirvesi ve kadın zirvesinin içerisinde ben neredeyim ve benim şirketim nerede e, konusunda e, şunu memnuniyetle söylemem gerekir ki e, bugün hem e, ulusalda hem de uluslararasında bu kadar büyük işlerin ve büyük organizasyonların sahibi olabilen bir şirketin yönetim kurulu başkanı olabilmek ve bunu bir babanın sizin dediğiniz gibi evladına devredebilmesi ve bunun yürütülmesi için her daim o elini, tecrübelerini, hislerini hala daha sırtımızda hissettirebilmesi çok önemliydi. Ama tabii babadır, evladına her şeyini bağışlayabilir. Bununla beraber babam bize şunu sağladı. Hem yönetim kurulumuzda hem de icra kurulumuzda yüzde altmış kadın oranıyla biz de hedeflerin, beklentilerin üzerinde olan bir Anadolu şirketiyiz aslında. Anadolu'da bunları yapmak bazen çok kolaydır, bazen de çok zordur. Çünkü e, biz bunu